Evet, güzel bir konu seçilmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı olsun inşallah. Bizim sergimizin konusu Antik Dönemde Anadolu'da Mezar Hediyeleri. Sakarya Müzesi olarak günlük hayatta kullandığı sosyal statüsüne göre eserler mezarlara hediye olarak bırakılıyor. Yine koku kaplarımız var. Daha yüksek, yani rahat konumu daha yüksek olabiliyor. Kişi mesela fakirse bronz sikke bırakıyorlar.
Ben şimdi şey çok acele etmek istemiyorum açıkçası. Bir kendime rahat
Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüz tarafından düzenlenen, tertip edilen Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında yüz iki e, geçici sergi e, konseptinde e, Sakarya'da da müzemizde farklı bir bölümde e, mevcut teşhirin e, değiştirilmesiyle bu konsepte uygun e, bir e, teşhir düzeni aldık. Antik dönemde Anadolu'da Mezar Hediyeleri e, isminde Sakarya Müzemizin kendi yaptığı kazılarda e, ele geçen kültür varlıklarının e, teşhir edildiği, sergilendiği e, bir sergimiz oldu. Kültür varlıklarımızın e, koruma bilincini oluşturmakla ilgili çok önemli e, çalışmalardır. iki bin yıl önceden devraldığımızı bugün e, insanlarımıza e, sunuyoruz. Onların hem bu eserlerin görmeleri, hem bulundukları yerde aidiyet duygularını pekiştirmeleri, hem de bu eserlerin gelecek nesillere aktarılması ile ilgili önemli bir işlevin olduğunu düşünüyorum.